Evet arkadaşlar, kareköklerin ikinci bölümündeyiz. Ondalıklı sayılara geçtik. Ondalıklı sayıların kareköklerini almaya çalışacağız. Öncelikli olarak ondalıklı sayıyı hatırlayalım. Ondalıklı sayı nedir arkadaşlar? Paydası 10 ve 10'un kuvveti şeklinde yazılabilen sayılara biz ondalıklı sayı diyorduk. Dolayısıyla ondalıklı sayıların köklerini alırken de arkadaşlar en kolay yöntem olarak ondalıklı sayıları kesir olarak yazmaktır. Daha sonra kök dışına çıkıp çıkmayacağını az önce öğrendiğimiz yöntemlerle bulabiliriz. Örneğin 1,44'ün kareköküne bakalım. 1,44 demek 144 bölü 100 demektir. 144 12'nin karesi, 100 de 10'un karesi olduğu için 12 bölü 10 olarak çıkar. Ondalık sayı olarak yazmak istersek de yine 1,2'ye eşit olmuş olur arkadaşlar. Ondalıklı sayılarda virgülden sonra çift basamak varsa ve ondalık sayıdaki sayı bir tam kare ise kök dışına tam çıkar. Yoksa çıkmaz. Yani şunu demek istiyor. Örneğin 0,09 kök dışına çıkabilir mi? Evet, 9 3'ün karesidir. Çift basamak olduğu için bu da 100 yapar. Yani 10'un karesi yapmış olur. Dolayısıyla bu dışarı 3 bölü 10 olarak çıkar. Yani 0,3 olarak çıkar. Ancak 0,009 olursa bu 9 bir tam kare olmasına rağmen 3 tane 0 yani 3 basamak olduğu için paydada 1000 var demektir aslında. 1000'de 9 olduğu için 1000 bir şeyin karesi olmadığı için bu dışarı 3 bölü kök 1000 olarak çıkacaktır. Yani dışarıya tam çıkmamış olacaktır. Bize diyor ki eğer virgülden sonra basamak sayısı çiftse kök dışına tam çıkar diyor. Örnek böyle bir soru versin mesela. Bu kök dışına çıkabilir mi? Hemen neye bakacağım? Basamak sayısına bakacağım. 2, 4, 6, 8 basamak olduğu için, çift olduğu için demek ki bu dışarı çıkar. 16 dışarı nasıl çıktı? 4 olarak çıktı. Bu 8 sayısı üslü sayılarda öğrenmiştik. 10 üzeri 8, eksi 8 demekti. Yani paydada olduğu için 10 üzeri 8 yarısı olarak çıkacaktı. 10 üzeri 4 olarak çıkacaktır arkadaşlar. O da 0,0004'e eşit olmuş olacak.
Evet, az önce de söylemiştik. Eğer virgülden sonra tek sayıda basamak varsa ondalık sayı bir tam kare olsa da kök dışına tam çıkmaz. Peki nasıl çıkar ona bakalım. 0,9. Bu 9 bölü 10'dur. 9 dışarı 3 diye çıkar. 10 ise çıkamaz. Yani aslında ne olarak çıkmış oldu? 3 bölü kök 10 olarak çıkmış oldu arkadaşlar. Yani tek sayıda olduğu zaman gördüğünüz gibi paydada mutlaka bir kök 10 kalacaktır. Ondalıklı sayıların karekökleri ile ilgili 4 işlem yapılırken rasyonel hale getirilir ve işlemler öyle yapılır. Evet, işlemlere geldiğimiz zaman da işte 1,44 eksi ne olsun 0,09 artı ne olsun 1,69 olsun. 1,44 144 bölü 100'dür. 144 12'nin karesidir. Dolayısıyla bu 12 bölü 10 olarak çıkacaktır. Bu 9 bölü 100'dür. 9 3'ün karesi 100 de 10'un karesidir. 3 bölü 10 olarak çıkacak. 169 bölü 100'dür. Bu da 13'ün karesi bölü 10 yapacaktır. Daha sonra normal ondalık sayılarda yaptığımız gibi kesirlerde yaptığımız işlemleri yaparak işlemi bitiriyoruz. 12'den 3 çıktı. 9, 9, 13 daha. 22 bölü 10 o da eşittir. 2 tam 10'da 2 olacaktır arkadaşlar. Yani işlemleri ne yapmış oluyoruz? Rasyonel hale getirip o şekilde 4 işlemi de yapmış oluyoruz. Geldik son bölüme arkadaşlar. Son bölümde rasyonel ve irrasyonel ifadeleri karşımıza geliyor. Rasyonel sayılar biliyorsunuz A bölü B şeklinde gösterilebilen sayılardır. Yani virgülden sonraki kısmı belli olan ve tam bölünebilen, tam demeyelim de işte virgüllü de olsa bir şekilde bölme işleminin bittiği, yani A bölü B şeklinde yazılabilen sayılardır. İrrasyonel sayılar ise A bölü B şeklinde yazılamazlar ve bunların virgülden sonraki basamakları belli değildir arkadaşlar. Örnek işte 3 bölü 5 bir rasyonel sayıdır. 4 bir rasyonel sayıdır. Eksi 5 bir rasyonel sayıdır. 3,4 bir rasyonel sayıdır arkadaşlar. Bir de devirli ondalıklı sayılar vardı hatırlarsanız. 2,7 devirli. Bu da arkadaşlar virgülden sonraki kısmı 7 7 7 olduğunu bildiğim için bu da Kesre çevirebildiği için bu da bir rasyonel sayıdır arkadaşlar, unutmayalım. İrrasyonel sayılara geldiğimizde genelde karşımıza pi olarak gelebilir. İrrasyonel e diye bir sabit var. O da irrasyonel olarak gelebilir. Bir de kök dışına tam çıkmayan sayılar. Örneğin kök 3 bir irrasyonel sayıdır. Kök 5 bir irrasyonel sayıdır. Kök 16 nedir arkadaşlar? Bir rasyonel sayıdır. Çünkü 4'e eşittir. Kök 7 nedir? O ise bir irrasyonel sayıdır. Rasyonel sayılar kümesi Q harfiyle gösteriyoruz. İrrasyonel sayılar isini I harfiyle gösteriyoruz. Reel sayılar ise arkadaşlar bu iki kümenin birleşimine de ne diyoruz biz? Reel yani gerçek sayılar diyoruz. İrrasyonelle rasyonel sayıların birleşimine. Bu ne demektir aslında? Şu ana kadar öğrendiğimiz bütün sayılar aslında ne demiş? Gerçek sayılarmış. Peki sanal sayılar mı var diyeceksiniz. Evet. Liseye gittiğiniz zaman da gerçek olmayan yani sanal sayıları da öğrenmiş olacaksınız arkadaşlar. Burayı da bu bitirmiş olalım. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.